Orada bir beyefendiyle tanışıyor. Radyoya çıkıyor çok güzel eserini okuyor ve çok beğeniliyor. Beyefendi diyor ki sana burada bir iş ayarlayalım. Burada sahneye çık. Paranı kazan. Burada yaşa. Bizle beraber de müzik yaparsın. Eşe Ertaş kabul ediyor. O beyefendi Cebeci'de Ahu gazinosunda bir iş ayarlıyor. Bir süre çaldıktan sonra radyoda da tabii bolca eserleri okuyor ve e, Leyla diye bir kıza aşık oluyor. Gazinoda. Babasını haber salıyor ben evleneceğim diye. Muharrem Ertaş, Üstü adı bilenler vardır aranızda. Ankara'ya geliyor Reşit yanına. Hamam önünde müzik mağazasında oturup sohbet ederken Leyla içeri giriyor ve babasının elini öpüyor. Çıkıyor ve diyor ki Muharrem Ertaş, Reşit Ertaş'a. Bu kız bizim dengimiz değil. Bu kızı ben kabul etmiyorum. Reşit Ertaş tabii dinlemiyor babasını ve Leyla ile evleniyor. Üç çocukları oluyor. Bir süre sonra anlaşamadıkları için ayrılıyorlar. Kısa kesiyorum. Ayrıldıktan sonra üç tane parça yapıyoruz. Babasına cahildim... dünyanın rengine kandım. Leyla'ya tatlı dillim, güler yüzüm neredesin sen? Ve sözleri başkasına ait olup kendisinin düzenlediği yazımı kışa ya, çevirdin ya, Leyla. Hı. Yazımı kışa boşa neylam ne söylesem boşa neylam boşa neylam viran oldu evim yurdu ne söylesem boşa neylam ne söylesem boşa neylam boşa leylem. Tabi e, parçaları yavaş yavaş duyulmaya başlıyor ama tabi çok fazla önemsemiyor. Bir gün diyor, e, gazinodayım çalıyorum, bağlamayı çalarken sol parmağım basmadı diyor tuşa. Abartı abartı beni hastaneye kaldırdılar diyor. Sol tarafı felç olmuş diyecek arkadaşım. Almanya'ya, akrabaların yana tedavi olmaya gidiyor. Tedavi olurken de müzikten soğuyor ve müzik yapmak istemiyor. Bir gün diyor, açtım diyor memleketimin radyosunu, ulusal kanalı, TRT radyoyu. Meşet Bir baktım bir bayan sesi. Rahmetli Meşet Ertaş'tan. Tatlı dilin güler yüzün neredesin sen? O an diyor ki, demek ki diyor benim memleketimin kanalı hata yapıyorsa, vardır burada bir iş, ben Ankara'ya gideyim. Haydi. Her an gözümde perdesin, nereye? ayrılık vermesin Gölde uçan kuşa ne inan Gölde uçan kuşa ne Kuşa ne Mevlam ayrılık vermesin Gölde uçan kuşa ne Türkiye'ye geliyor İstanbul'a Kavam müzik aracılığıyla sahneye çıkıyor Üzerine bir beden büyük ceket giymiş Bağlamayı eline almış Neşet Ertaş ölmedi diye her yerde sloganlar Çıkıyor sahneye binler karşısında Bir parça okuyor Hafiften telliyor diyor ki Yüksek müsaadenizle Biraz terledim de ceketimi çıkartabilir miyim Böyle bir sanatçı Böyle bir üstad Bence dünyaya bir daha gelmez. Çünkü ben ağlarken, gülerken, içerken, otururken, severken, üzülürken bildiğim iki üç sanatçı vardı. Bunlardan birisi de Meşet taştı. Lakabınızı da bilirsiniz. Gariptir. Garip belgeselini bir izleyin. Bizim anlattığımızın daha fazlası var orada. Son kadar dokuyalım. Bu da kendisini anlatıyor zaten. Şardan ayrı kalmak ölüm Leynim, gelir garip başa lehlam Gelir garip başa lehlam Başa lehlam Böyle kader böyle zulüm Gelir garip başa lehlam Gelir garip başa lehlam Başa lehlam なただ。